ABC eşkenar üçgen D ve F noktalarından kenarlara dikler çizilmiştir. Şöyle iki dik buradan çizilmiş, iki dik de buradan çizilmiş. AL kök 3 birim, KE 3 birim, FM 2 birim olduğuna göre HK kaç birimdir? Açıları bir inceleyelim. Burası 60 derece, bunu biliyoruz. Burası da kaç derece? 30. Şimdi şuraya dikkatli bakarsam bu bir dik üçgen. 60 olduğu için şuradaki açımız ne olacak? 30 olacak. Çünkü bu da artık 30, 60, 90 üçgeni. Şurası 30. Yine bu dik üçgene baktığım zaman burası 60 ise burası 90 ise şurası kaç olacak? 30. Yani DKF üçgeni ikizkenar bir üçgen. Şu iki uzunluk birbirine eşit. Yani ben buraya A dersem burası nedir? A'dır. Şunu hatırlayalım. İkizkenar üçgende verdiğimiz bir özellik. Demiştik ki ikizkenar üçgende tabandan ikiz kollara çizdiğimiz yükseklik tek yüksekliğe eşitti. Neticede eşkenar üçgen de bir ikizkenar üçgendir. Yani tabandan kollara çizdiğim şu yüksekliklerin toplamıyla bu yüksekliklerin toplamı birbirine eşit olacak. Şimdi şu üçgene bakın. 30'un karşısı kök 3 ise 60 karşısı bunun kök 3 katı kaç olacak? 3. O zaman diyoruz ki şu üçgende 3 ile A artı 3'ün toplamı, yani 3 artı A artı 3 bir yüksekliktir. O aynı zamanda şuradaki iki uzunluğun toplamıdır da. Yani x artı A artı 2. Şimdi A'lar birbirini ne yapacak? Götürecek. 3 ile 3'ü topladık. 6 eşittir. X artı 2'den x'imiz kaç olur? 4. Bursa. ABC eşkenar üçgende verilenlere göre AF uzunluğu kaç birimdir? Açıları inceleyelim. Bakın burası 60 derece. Şurası 90 olduğu için 30. Buraya 60 kaldı. Buralar 45 45. Yükseklik açıortay. O zaman burası ne olacak? 30 30 olacak. Yine iki iç açının toplamı bir dış açıdan burası 75 derece. Şu üçgene baktığım zaman da burası kaç derece? 75 derece. Peki şimdi uzunluklardan gidelim biraz da. Şuradan yükseklik çizersem şuradaki uzunluğum burası 30 olacak. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olacağı için ne yapacak? Kök 3. 60'ın karşısı da kök 3'ün kök 3 katı kaç olur? Şurası 3. Şimdi çocuklar şunu söylüyorum bakın. Buradan da bir dik çizeyim. Bu diki çizdiğim zaman burada 45 45 olduğu için şuralar da 45 45. Burada bir kare oluştu. Burası 3 ise burası da kaç olacak? 3. 30'un karşısı 3 ise hipotenüsüm kaçtır? Şu uzunluk AK uzunluğu 6. 30 75 75 olduğu için AKF üçgen ikizkenar bir üçgen çıktı. Demek ki AF uzunluğu da kaçtır? 6. Doğru cevap Ceyhan.
ABC eşkenar üçgende verilenlere göre x açısı kaç derecedir? Açılar önce bir yerine yazalım. Burada 30 derecemiz var. Eşkenar üçgen olduğu için burada ne kaldı? 30. Yine ikizkenar dik üçgen. Şu iki uzunluk birbirine eşit ve 90 dereceyi verdi. Bundan dolayı buralar 45'er derece. Bunları da yazdık. Sonra ben diyorum ki şöyle birleştirsek. Bu açı ortayın üzerinde bir nokta olduğu için bu ikizkenar bir üçgendir. Yani bu 15 derecedir. Burası da kaç derece? 15 derece. Şuraya kaç derece kaldı? 150. Bunu da yazalım. Peki şimdi bakalım. Ben diyorum ki şuradan bir yükseklik çizip şuraya 2 yazsam. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı kaçtır? 1. 60 derece kaldı. Şurası da 90. 45 olduğu için bu da 45 derece. 45, 45, 90 üçgeni hipotenüs uzunluğu nedir? Kök 2. Burası kök 2 olacak. O zaman ikisi birbirine eşit olduğu için burası da kök 2'dir. Burası 2 idi. Burası da 2 idi. Bunun hipotenüs uzunluğu şurası ne yapacak? Bu da 2 kök 2 yapacak. Açılara baktığımız zaman 150 burada var. 60 da burada var. 210. 45, 45, 90. 210 ekledik 300. Şuraya kaç derece kaldı? 60 derece kaldı. Bakın dikkatli baktığımız zaman CDE üçgeninin 30, 60, 90 üçgen olduğunu görüyoruz. Neden? 60'ın kollarının oranı ne? Kök 2'ye 2 kök 2. Yani biri diğer iki katıysa bu 30, 60, 90 üçgendir. Bundan dolayı x açımız 30 derecedir. ABC eşkenar üçgeninde K noktasının kenarları dikler çizildiğinde şekildeki oranlarda bölünüyorsa x bölü y oranı kaçtır? Ben diyorum ki değişik bir çözüm yapayım. Şuradan tabana bir paralel çizeyim. Çizdiğim nokta şurası x yazalım. Büyük x olsun. Burası 3 birim olacak şekilde. Aşağı kaç kalır o zaman? 2 birim kalır. Şimdi bakın tabana paralel çektiğim için şu yukarıda şurası da büyük y olsun. AYX de bir eşkenar üçgendir. O zaman 3 3 şuraya attık. 6 idi. Buraya 4 kalacak. Burası da yine kaç olacak? 2. Tamam, güzel. Şimdi şunu söylüyoruz. Madem öyle 3'e 3 olduğu için tam ortadan çizdiğim şu iki uzunlukta birbirine nedir? Eşittir. O zaman burası 4 ise şurası da kaç olacak? 4 olacak. Buraya kaç kalacak? Aynı şekilde 2 kalacak. Buradan aşağı dikineyim. 30 60 90 üçgeninde burası kaç? 1. Buraya kaç kalacak? Yukarıdan aşağı 4. Yine buradan aşağı dikindim. 2 ise burası kaç? 1. Buraya kaç kalacak? 2. Şu 2'yi aşağı indik. Bakın 1, 4 daha kaç yaptı? 5. Sonra 2, 1 daha kaç yaptı? 3. Cevabımız ne olur? 5 bölü 3. Doğru cevap Diyarbakır.
G merkezi ABC eşkenar üçgeni verilenlere göre BE'nin DF'ye olan oranı kaçtır? Şimdi diyoruz ki şu ikisi birbirine eşit. Tamam, güzel. Şuradan yükseklik çizdiğim zaman merkezinden geçer ve burada kenar ortaya gelir. Tamam, bu da güzel. Şunu biliyoruz biz. Böyle birleştirdiğim zaman ben burada 2 dersem şurası 30, şurası 30 olacağı için şurası da kaç olacak? 2 birim. Yine aynı şekilde 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. Burası kaç birim olacak? 1 birim. Buradan şunu söyleyeyim. Ya benzerlikten söyleyeceğiz ya da işi uzatacağız. Şu kenarları bulacağız. Ama benzerlikten iş kolay. Benzer, temel benzer hepimiz ortaokulda gördük, biliyoruz. Diyoruz ki ya 90'lardan dolayı GF AE'ye paralel. Burada 1'e 2 oranı varsa burada da 1'e 2 oranı vardır. O zaman 2K'nın K'ya olan oranı kaç yapar? 2. Doğru cevap Adana. ABC eşkenar üçgende verilenlere göre DH uzunluğu kaç birimdir? Peki şurada 30 60 90 üçgenini bir yazalım. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 2. 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı 2 kök 3 olacak. Burası da 2 kök 3. Şimdi bu 2 kök 3'leri kullanmanın yolu şuradan aşağı dik inmek. Şuradan aşağı dik inersem bir 30 60 90 üçgeni burada, bir 30 60 90 üçgeni burada oluşturabilirim. Bakın yazıyorum. Burası 90 derece. Burası 60 olduğu için şurası kaç olacak? 30. Yine burası kaç olacak? 60. Aynı şekilde şurası 30 derece. Şurası kaç derece? 60 derece. Karışıklık olmasın diye yazmadım onları. O zaman şunu söyleyeyim. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. 2 kök 3'ün yarısı nedir? Kök 3. O zaman şu uzunluğun da ne yapacak? Kök 3 yapacak. Şimdi buraya geldiğim zaman 30'un karşısı hipotenüsün yarısı şu uzunluğu, şuradaki uzunluğun kök 3. 60'ı karşısı da bu kök 3'ün kök 3 katı. Yani şurası kaç olur? 3. Bu da buraya gelecek 3 olarak. Ve toplarsak cevabımız 3 artı kök 3 olur. Doğru cevap Bursa.